Merhabalar. üç nokta yirmi sekiz kilovatlık bir güneş enerji kurulumumuz mevcut. Şu anda iki nokta iki kilovatlık bir enerji elde ediyoruz. Bunun sebebi İstanbul'da havanın hemen hemen kapalı olması. Bu saatlerde ortalama iki nokta sekiz kilovatlık bir enerji elde ediyoruz. Tabii on ikide daha fazla enerji elde ettiğimiz de oluyor. Dikkat ederseniz iki nokta iki kilovatlık bir üretimimiz mevcut. Şurada da size yükümüzü gösterelim. Ne kadarlık bir yük harcıyoruz şu anda. bir nokta sekiz kilovatlık bir nokta sekiz kilovata yakın bir yükümüz mevcut. Buradaki sebebi havuz motorunu çalıştırmamızdan dolayıdır. Dikkat ederseniz de dışarı dört yüz dört yüz elli wattlık bir enerji veriyoruz. Güneş enerjisinin yararı nedir diye soran olursa arkadaşlar şöyle bir şey söyleyebilirim sizlere. Güneş enerjisi faturanızda yüzde doksan ile yüzde yüz arasında bir enerji tasarrufu sağlar. Bakın iki nokta iki kilowatt şu anda hava kapalı ya da kapalıya yakın diyelim. Burada benim size tavsiyem şu: eğer güneş enerjisi kurulumu yaptıracaksanız bilimsel verilerle çalışan bizlere danışabilirsiniz. Ve bu konuda da sizlere yardımcı olacağımızdan şüpheniz olmasın. İyi günler dileriz.